Hepinize hepiniz öyle karşınıza ben yirmi dört oynayacağız. Oyuna her ay daha da saçma sapan şeyler ekleniyor. Yani oyun daha da batırıyor. Eskiden daha güzeldi oyun yani. Artık oyun batmış batmış. Güncellemeler oyunu batırmış. Baksana bunlar böyle değildi. Bilenler vardır oyunu bak. Tuşlar böyle değildi. Baksana. Daha fazla oyuna girelim. Harita yani harita sunuculara giriyorum ben sadece özellikle. Buraya korku oyunları, bu oyun acayip iyi. Lan oğlum nereden yazıyorduk oyunu unuttum artık ya. Ya şuna da bak, bir şey olmamıştır inşallah. Videonun sürmesin bana yeter. Yani on dört on beş dakikanın uzun sürmesin. Yusuf. Ben bir şey diyeceğim hacı. Hmm. Nereden yazıyorduk bizden? Ee, korkunç kaka. Yani kaka yanlış anlamayın arkadaşlar. Oyunda bir tane karakterin ismi bu. Arasana. Oğlum oda diyorum. Ara. Oyun içine galiba benim beynim tüpelecek ya. Bak kardeşim. Biz burada korkunç kaka maka ya oyuncu aramıyorum ben. Oyuncu aramıyorum, tamam mı? Onun içine zaten öyle bir etmişler ki. Buraya mı gireceğiz? Ya ya.
Yani anlamada bir şey yokmuş. Benim beynim tıkanmış. Bundan, bunlardan bahsediyor. Wow, ne olmuş lan buna? Lan ne yaptın kaka? Of, neyse bunlar zaten yapı yapı oğlum bunlar. Bunlardan bu buna giriyor. Bu da bak bir çok iyi. Hızlı katılmak. Bir bu çok eğlenceli bir oyun ama artık battı ya. Eski eski hali. Eskiden daha iyiydi ya. Oynardık şöyle eğlenirdik. Eskiden eğlendiriyordu zaten oyun. Aa kaka ben olmuşum. Ya koysana abi. Ya ben kaka değilim ki. He bu eski halim iyi. Değiştireyim tipim aynı mı kakayla? Yok değil. Acaba oyun yapılabiliyor mu? Ee, yani ne demek istiyor? Neyse ben bu oyundan çıkayım. Bu hiç güzel değilmiş. Kaka eksi yazıyormuşuz. Ben unutmuşum zaten onu. Şunu indireyim. Hızlı katılmak. Girişe mi tıklayayım? Benim karakterim bu değil ya. Kaka. Ve bu kim? Oğlum bu o kaka değil ki. O taramalı. Bu ne oğlum? Al al.
Of, ne nasıl takacağım lan? Kardeşim alsana şunu. Arkadaki çok iyi. Bunları almayacağız. Oyuna ne olmuş ki? Bir şey diyorum. Ben diyorum ki bu nasıl takılıyor? He. Bayağı unutmuşuz oyunu. Donanım bu daha iyi, bu daha iyi. Ya kardeşim şunu bir al. Oğlum ne oldu bana? Bunu başkasına atarım. Oğlum yüzüme ne oldu lan, tam bir cani oğlum. Şöyle bir şu daha iyi bak, üç. Bam bam, her yeri parçalayacağım.
Valla bu kaka oyunları mük mük. Oyunda en iyi oyunları korku oyunları bence. Bir de farklı oyunlarını saymayacağım çünkü kötü geliyor bana. Oyunda bak bana göre oyun korku oyunu için yapılmış çünkü korku oyun için bana göre. E ben ne oldum? Ne yapıyorum lan ben? Kıramıyorum. Bir silahla kırayım. Tamam, taşı alalım. Şimdi ne yapacağız? Onu ben oraya ne için koydum? Oğlum bu arkadaki ses ne? Arkadaki sesin müthişliği abi. Silah uç. Tamam tamam. Kimse gelmiyor lan benim sunucuma. Bana bir de Bunları koydum. Arkamdaki neymiş lan? Ölüyüm ben şu an yani. Baksana. Kafayı diyelim. Bam bam bam. Açın kapıyı. Neyse videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.